Merhabalar arkadaşlar. Ve 24 Şubat Dolunay Tarot tahmini. Burçlara yönelik bakacağız. 24 Şubat Dolunay gerçekleşecek Başak Burcu'nda. En çok Başaklar etkilenecek ve yükseleni Başak. Yükseleni Başaklar. Çok etkileneceksiniz bu dolunayda. Çok önemli bir dolunay. Çok önemli bir dolunay arkadaşlar. Ve bakalım kime nasıl etkileyecek? Koçlardan başlıyoruz. Para, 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 para. Dilek ettiğiniz para kapısı açılıyor. Siz çok korkuyorsunuz. Para gider de ben ne yapacağım? Ben nasıl parasız kalacağım koçlar? Ama ben böyle bir enerji görmüyorum. Bu dolunay size para veriyor. Para, para. Ama çok fazla da harcamayın. Bu kart dikkat, dikkat. Para harcarken biraz dikkatle harcayın diyor. Ve boğalar, boğa burcu. Boğa burcuna bakalım. Aşk. Boğa nasıl bir aşk geliyor anlatamam. Güçlü, kuvvetli, fırtınalı bir aşk. Yalnız tartışmayın, tartışmayın. Bak dolunay olduğu zaman zaten çok enerji, tartışmaya doğru açık bir enerji. Tartışmamaya çalışın. Hiç kimseyle tartışmayın lütfen. Ve ikizler. Bakın çoğulu parasal <laughs> kartlar söz konusu. İkizler çok büyük bir şey alacaksınız. Kazandığınız parayla, sizin olan bir parayla aile için, ev için büyük alışveriş söz konusu ve kutlama. Ayrıyetinde mesela evleniyorsunuzsa büyük alışveriş yapabilirsiniz, ev alabilirsiniz. Bakın burada büyük alışveriş söz konusu ama sizin kazandığınız parayla. Yani havada para inmiyor. Sizin kazandığınız parayla söz konusu. Ve yengeçler, yengeçlere bakalım. Yengeçler, çok düşüncelisiniz bu aralar. Ev konusunda düşünceler söz konusu olabilir. Bakın sizin ev konusunda. Ya evi değiştirdiniz, evi değiştiriyorsunuz. Bu konuda bir düşüncelere dalıyorsunuz. Ben ne yapacağım, ne edeceğim? Aynı zamanda mahkemeler olabilir. Veya siz ev değiştiriyorsunuz, böyle bir karara varıyorsunuz. Mahkeme iyi bir sonuca varacaksınız ama korkmayın. Bakın çok yoğun korkular söz konusu. Ne yapacağını bilmiyorsunuz. Yani sanki hayat size ters geliyor. Bu dolunayda düzene girecek. Bakın sizin hayatınız düzene giriyor artık. Bu ters, ters, geri, geri, geri vites ileri gidecek. Gördüğüm kadar. Ve aslanlara bakalım. Aslanlar.
Aslanlar da patlayabilir. Dikkat ediniz aslanlar. Çünkü dolunay günlerden bu enerjiler kuvvetleniyor ve pat diye patlama yaşayabilirsiniz. Parasal konular, büyük harcamalar söz konusu. Aslanlar harcama bekliyor ve hızlı bir harcama bekliyor. Halbuki aslanlara para akışı da var. Yoğun bir iş de var ama para harcaması da söz konusu bu aralar. Dikkat ediniz aslanlar ve başaklar, sizin dolunayınız. Wow, dilek ettiğiniz bir şey oluyor. Çok çok güçlü, çok kuvvetli bir şey oluyor. Bakın, aşk arıyorsunuzsa aşk oluyor. Evlilik istiyorsunuzsa evlilik oluyor. Ev almak istiyorsunuzsa ev alıyorsunuz. Çok güçlü bir karar. Hukuksal işlemler söz konusu. Ne yapıyorsunuzsa bir imza. Noterde mi bir alışverişiniz yoksa çok büyük evlilik imzası da olabilir. Bakın, evlilik imzası. Önemli bir imza atıyorsunuz. Neyi atıyorsunuzsa dua ettiğiniz bir şey. Ve teraziler, terazilere bakalım. Teraziler bakın, karar, karar. Bakın, bu dişler ilgili de bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. O bir ayrı. Ama çok önemli bir karar vereceksiniz. Sizin kararınız iş konusunda, para konusunda. Sağlık ilgili, özellikle diş ilgili baş kısmından bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dikkat ediniz. Doktor bir ziyaret olabilir ama karar para ilgili, iş ilgili hayırlı bir karar, hayırlı bir haber. O da olabilir. Ve akrepler, akrepler. Akrepler, bir para gelecek ve parayı gizleyeceksiniz herkesten. Parayı gizleyeceksiniz. Sanki böyle bir yandan bir para geliyor size. Parayı fazla harcamayın. Biraz dikkatli olun bu aralar. Zaten gizleyeceksiniz ki harcamayacaksınız ama aklınıza geçecek bir parayı harcayın. Gizlemeyin parayı. Parasal bir dolunay akreplere. Yaylar. Yaylar. Yaylar, çok güzel bir alışveriş söz konusu. Güçlü, büyük bir alışveriş. Ve en hızlı zamanda, bakın en kısa zamandan, en kısa zamanda ev mi alacaksınız, araba mı alacaksınız, eşyayı mı değiştireceksiniz, evin için bir şey alabilirsiniz, büyük eşyalar. Büyük bir alışveriş söz konusu. Yaylar ve ulaklar. Ulaklara bakalım. Wow. Sizsiniz ulaklar. Ulaklar, aşk var, arzu var, gizli tutku var. Tutku söz konusu, tutkulu bir aşk ve siz kendine kraliçe, kral, imparatoriçe gibi hissedeceksiniz. Yani imparatorlar gibi hissedeceksiniz böyle. Ben artık çok mutluyum. Ben aşkını hak etmişim. Bu sizin kartınız. Oğlaklar, bu sizin kartınız. Bakın, geçen gün de yeni düştü. Zaten dolunay, bakın biz dolunaya bakıyoruz. Dolunayınız en şanslı, dolunayın en şanslı burcu sizsiniz oğlaklar. Bakın, dolunay size bir şans getiriyor. Çünkü burada dolunay var. Ve Kovalar, kovalar, kovalar. Kovalar, az para harcayın. Birazcık dikkatli olun. Duygusal olmayın. Duygusal olursanız bir şeyler geri düzgün gitmez. Bir şey yıkılır. Duygusal olmayın. Para harcamasına dikkat ediniz. Lütfen dikkatli adımlar atın. Dikkatli adımlar atın. Bak, duygusallık sizi mahveder. Etmez de ama siz de dikkatli olun. Ve balıklar, sevgili balıklara bakalım. Balıklar. Balıklar para akışı söz konusu. Para geliyor ve parayı sanki kutlama yapacaksınız. Kutlama, kutlama söz konusu. Para geliyor, para akışıyla beraber bir kutlama. Bir karar veriyorsunuz ama bu karar sanki dengede tutma bir kararı. Hayatının dengesini tutma bir karar. Yani sizin için önemli bir karar. Bakın, özellikle iş konusu, para konusunda, para harcama konusunda çok önemli bir karara varıyorsunuz. Mutluluklar diliyorum.